Sivas'ın tarihi 3 camisi için restorasyon süreci başladı. Sivas Vakıflar Bölge Müdürlüğü uzun süredir restore edilmesi beklenen Sirer Caddesi üzerindeki 194 yıllık tarihi Hoca İmam Camii, Yüceyurt Mahallesi'ndeki 110 yıllık Abadan Camii ve Üçlerbey Mahallesi'ndeki 181 yıllık tarihi Serçele Camii'nin restorasyon ve çevre düzenleme ihalelerini gerçekleştirdi.
حملته على الذين
Komisyon değerlendirmesinin ardından yüklenici firmalar belirlenecek ve 3 caminin restorasyonu için yer teslimi yapılarak çalışmalara başlanacak. Camilerin restorasyon çalışmalarının 15 Nisan tarihinde başlatılması hedefleniyor.
إن نسينا أو أخطأنا.
En kapsamlı çalışmalardan bir tanesi Sirer Caddesi'ndeki Hoca İmam Camii'nde gerçekleştirilecek. Kapsamlı bir restorasyon çalışması yürütülecek camide, Bayan Cemaat Mahallesi'nde de aslına uygun olarak genişletilme çalışması yapılacak. Çevre düzenlemesi de planlanan camide bahçe kısmında yer alan tuvaletlerin de ilerleyen süreçte yer altına alınması planlanıyor. Bu çalışmayla ilgili projelerin kurula sunulduğu öğrenilirken kurul onayı alınmasının ardından kısa sürede tuvaletlerin yer altına alınması için de çalışmalara başlanılacağı öğrenildi. İbadete kapanacak olan 3 camideki restorasyon çalışmalarının 210 gün içinde yapılması bekleniyor.